Tellioğlu Metal, Osmaniye merkezde çelik konstrüksiyon sektöründe öncü bir firma olarak faaliyet göstermektedir. Tecrübesi ve uzmanlığıyla, çelik yapı proje ve uygulama konularında tüm Türkiye'ye hizmet vermektedir. Firma, kaliteli ve dayanıklı çelik yapıların tasarımından uygulanmasına kadar geniş bir yelpazede profesyonel hizmet sunmaktadır. Müşteri odaklı yaklaşımıyla, her projeye özel çözümler üreterek, müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutmaktadır. Tellioğlu Metal, sektördeki güçlü teknik altyapısı ve uzman kadrosuyla öne çıkmaktadır. Proje aşamasından başlayarak, malzeme seçimine, imalattan montaja kadar her adımda titizlikle çalışarak, projelerin en üst düzeyde kalitede ve zamanında tamamlanmasını sağlamaktadır. Firmanın hizmetleri arasında endüstriyel yapılar, depo ve fabrika binaları, çelik köprüler, altyapı projeleri gibi geniş bir yelpaze bulunmaktadır. Her bir proje, mühendislik bilgisiyle ve sektördeki en güncel standartlara uygun olarak titizlikle planlanmakta ve hayata geçirilmektedir. Tellioğlu Metal, müşterilerinin beklentilerini aşmayı hedeflerken, kaliteyi ve güveni ön planda tutmaktadır. Sektördeki gelişmeleri yakından takip ederek, sürekli kendini yenileyen bir yaklaşımla, çelik konstrüksiyon alanında öncü ve güvenilir bir marka olmayı sürdürmektedir.